Ben sana bu odanın anahtarını verdiğimde aklımdan mı çıktı? Sen niye her gün buradasın ya?
Erol Bey gönderdi.
Sebep?
Sanırım ameliyat hakkında konuşmak istiyor.
Hmm.
Ameliyatı yapmaya karar vermişsin.
Evet, karar verdim. Burada yapacağım. Gümüşok'ta değil.
Peki ya Erol Bey kabul etmezse?
O zaman kendine başka bir doktor bulur. Ben kendimi güvende hissetmediğim bir yerde bu ameliyatı yapmayacağım Arzu. Ve bunda kararlıyım. Zaten şartları da zorluyorum farkındaysan.
Peki. Madem öyle istiyorsun. Buyur.
Bize biraz izin verir misiniz Arzu Hanım? Lütfen.
Tabii.
Senin için aldı başını gitti dediler.
Doğrudur. Bir karar vermem gerekiyordu.
Verdin mi sonunda?
Verdim. Sizi bu kalpten kurtaracağım Erol Bey. Beş gün sonra ameliyat olacaksınız.
<laughs> Yaman adamsın doktor. Zorsun ama her dahi biraz delidir derler. <laughs> Bana bak, bundan sonra başka bir aksilik falan çıkmaz değil mi?
Siz kararınızı verdiniz, ben kararımı verdim. Bu dakikadan sonra bizi kim durdurabilir? Müsaadenizle.